Evet, şu anda arkadaşlar satış işlemini yapıyoruz. Yaptı. 85 bin liralık satış yaptı. Başka var mı bakalım portföyde kalan? Evet, kalmış. Onu da satalım. Sat diyelim, onu da satsın. Evet, otomatik emir işlemlerini şöyle yapıyoruz arkadaşlar. Burada <clears throat> gerçekleşen işlemler görüyorsunuz. Burada hemen size <clears throat> çok sert hareketler var borsada, onun için durdu. Evet, otomatik <clears throat> işlemlerden ziyade <clears throat> toplu emirde alım satım yaptık. Şimdi satış yaptık. Portföyde ortalama hisse senedi kalmadı. Bir tane hisse senedi kalmış. Hisse senetlerimiz bunlar da. Normalde alım yapmak için arkadaşlar şurada toplu emire giriyoruz. Bakın burada ben satış yaptım. Şurada görüyor musunuz? Buradaki hisseleri toplu olarak satış yaptım. Ondan sonra buradan satış yaptıktan sonra diyelim ki alış yapacaksınız. Daha önce kaydettiğim dosyayı açacağım. Yeni diyorum. Evet, kaydettiğim dosyadan örnek veriyorum. Burada açtım dosyayı. Alış parametreleriyle birlikte piyasa, işte daha önce yüklediğim, robota yüklediğim lotlar ve bunu gönder dediğimde arkadaşlar şurada siz göremiyorsunuz. Şimdi bakın burada gönder butonuna bastığımda arkadaşlar onlar otomatik olarak alış gönderecek. Şu anda sattı. Portföyde şu anda herhangi bir satışları gerçekleştirdi. Sadece bir şey kalmış. İş Bankası C kalmış. Onu da satamadı sanırım. Bu şekilde 60 dakikada bir hisselerinizi, yani robotumuzu kontrol edeceğiz arkadaşlar. Burada görüyorsunuz arkadaşlar, sat verdiyse robotumuz, burada ne yapacağız? Hisselerimizi manuel olarak toplu vaziyette satacağız. Tabii ki bu robot kullanmayan arkadaşlar için, ama robotun sinyallerini isterseniz robot kullanın kullanmayın. Robotun sinyallerine bakarak da toplu işlemle robotumuzla işlem yapabilirsiniz arkadaşlar.